İşte geldik arkadaşlar. Of, çok zor bir gündü. Oradan kaçmak çok yorucuydu. Şurada biraz bank var. Ben biraz orada oturacağım. Oh be. Şey, ben de oturabilir miyim başka oturacak olan yoksa? Ben oturmayacağım. Ay, düştüm. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Ee, bana da yer var mı orada? Tabii ki. Ben de şöyle geleyim. Hmm. Arkadaşlar bakın, burada telefon yeri bile var. Ama e, boş verelim. <gasps> Burada yiyecekler var. Acıkan? Ben çok acıktım. Ben de. Arkadaşlar o iksir olayından dolayı ben pek güvenmiyorum açıkçası. Aman. Boş ver ya. <gasps> Hemen ben size meyveleri göstereceğim. Üzüm. Yarım çilek. <gasps> Karpuz çok severim. Ve bir de muz. Hangi yemekleri istersiniz? Ben çileğe alerjim var. Üzüm sevmem. Karpuz çok sulu. Ellerim kirlenir. En iyisi muz yemek istiyorum. Ah. Benimki bitti. Ben de biraz oturacağım. Huh. Ben karpuz istiyorum. O bana yeter ancak. Benimki de bitti. Bana da ağırlık çöktü. Ben yemeyeceğim. Bana koltukta yer kalmadı. Kaldırıma oturayım. Ee, ikisi de bana kaldı. Ben çilek sevmem. Üzüm yiyeceğim. Ben de doydum. La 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 la. Ah!
My Little Pony'ler. Ben sizin çok büyük hayranınızım. Aa, sen de mi vardın? Pardon da ne oluyor? Ben onların sahipleriyim. Senin sahip olman hiçbir şey değiştirmez ki. E, haklısın. Özür dilerim. Önemli değil. La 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 la. Alo. Hiç gözüm tutmadı. Uf sen de. Gelin arkadaşlar. Sürpriz yapalım. Tamam. <gasps> Ay. Bayıldı. Aa. Ne? Bayıldı mı? Çık, açılın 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 açılın. Hop. Bu telefon tutacağına mı yatırsak yoksa koltuğa mı alsak? Koltuğa alacağız. Mardin'e sana güveniyorum. Mardin'in iş başında. Eh. Ah, şurada yatsam incecik. Ah. Arkadaşlar sizce kıza bize bir şey olmuş mudur? Keşke böyle bir sürpriz yapmasaydık. Belki bize yardım eder. Uf, bilemiyorum ya. Gel buraya. Arkadaşlar. Ya burası biraz tuhaf. Sizce güzel bir yerde miyiz? Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Ah. Ah, ah ne oluyor? Ah! Arkadaşlar sakın panik yapmayın ama galiba deprem oldu. Her an olabilir. Yani o yüzden yan yana durmalıyız. Gelin. Yanıma gelin. Ve kimse kimsenin üstüne binmesin. Tamam. Geliyoruz. Küçük kız sen de gel. Tamam. Beni koruyun lütfen. Elbette seni koruyacağız. Atarlı davrandığım için özür dilerim. Önemli değil.
Arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Aa, bakın yine oluyor. Biz dışarıda olmamıza rağmen bu kadar hissediyoruz resmen. Neyse ki kısa sürdü. Şey, ben çok acıktım. <gasps> Şurada çilek vardı. Al bakalım. Aa, çilek çok severim. Buradan gidecek miyiz? Bilmiyorum. Ne yapacağız? Hep burada mı kalacağız? Şey, isterseniz ben sizi evimize evime götüreyim. Ee, size rahatsızlık vermeyelim biz. Yok. Hadi gelin gidelim. Tamam. İşte burası benim evim. Çok güzel. Evet. Üst katta da teras var. Vay canına. Çok güzel gerçekten de. Ay. Aa, ne oluyor yine? Arkadaşlar sakin olun. Bu bir artçı deprem. Ee, yani yıkıcı bir deprem değil. üç nokta falan olmuştur. Evet. Ama bence izleyicilere bir soru sormamız gerekiyor. Hı hı. O zaman aynı anda. Peki ya siz depremden korkuyor musunuz? Korkuyorsanız yorumlara yazın.